Angry Earth hakkında daha çok şey bilmek ister misin? Sizi bir süre daha hayatta tutacaksa ben Marsh Walker Afolabi sizi aydınlatmaktan mutluluk duyacağım. The Angry Earth. Ne kadar zamandır burada olduğumu hatırlamıyorum ama Eternum her zaman harika bir doğal güzelliğe sahipti ama keşfettiğimizden eminim topraklar size direnebilir. Sanki doğa nimetinden yararlanmanızı engellemeye çalışıyor. Kızgın dünya sizin gibi yolculara karşı bu direncin fiziksel tezahürleridir. Direnişçileri. Bazıları arazinin kendisini Eternum'u kasıp kavuran yozlaşmayı hissettiğine ve savaşmaya karar verdiğine inanıyor. Diğerleri kızgın dünyanın Eternum'un kendisi kadar eski olduğunu ve bu toprakları kimse buraya ayak basmadan çok önce koruduğunu söylüyor. Bu yaratıklar beni her zaman büyülemiştir. Bu adanın doğal düzeninde özel bir yere sahiptirler. Öfkelenince amaçları belli olur. Onlar toprağın koruyucularıdır. Rollerini oldukça ciddiye alırlar. Eğer onların öfkesini uyandırırsan belki onların cezasını hak ediyorsundur. Bir Blight türlerini sürekli olarak bozuyor ve Angry Earth'ün bir kısmı onun etkisine yenik düştü. Eden Grove koruyucularından bu yanmış yaratıkların normalden daha tehlikeli olduklarını duydum. Çoğu zaman Angry Earth'ü temel formlarında bulacaksınız. Kızgın dünya insansı bir form aldığında onlara Dryad diyoruz. Neden bu formu seçtiklerini bilmiyorum. Bildiğim şey onların inanılmaz derecede zeki, çok agresif ve Eternum'u tehdit eden her şeyle savaşmaya istekli oldukları. Buna tabii ki siz de dahilsiniz. Tek başına bir Dryad nadiren bulursunuz. Düşmanlarını alt etmek ve tamamen yok etmek için birlikte çalışmayı severler. Mükemmel oldukları parlak bir taktik. Cesur yoldaşlarınız olmadıkça onların topraklarından tek başınıza geçmemeniz akıllıca olur. Eden Grove'un onlar için bir tür doğum yeri olduğuna dair hikayeler duydum. Yaratıkların, insanların yaratılış bahçesi dediği yerdeki boğumlu bükülmüş ağaçların ve bitkilerin içinden doğduğunu söylüyorlar. Ancak bölgedeki Blight, Angry Earth'ün yaşam döngüsünü etkiliyor.
Ancak Rickwater kızgın dünya için daha çok bir mezardır. Üzerinde yürüdüğümüz topraklarla bir kez daha birleşmek için ebedi havuza gittiklerini, yaşam güçlerini bu şekilde flora ve faunaya dağıttıklarını gördüm. Bazı yönlerden Angry Earth ile garip bir bağ hissediyorum. Onlara sempati duyuyorum. Sadece bu toprakları dış tehditlerden korumak istiyorlar. Ve biz insanlar kesinlikle bir tehdidiz. Eternum'da hayatta kalacaksak onu korumak isteyenlerin yanında yaşamayı öğrenmeliyiz. Ne de olsa bu topraklarda Angry Earth'ten daha karanlık güçler iş başında. Ama bu masallar başka bir zamana ait. Şimdi Rickwater bataklığındaki görevime geri dönmeliyim. Elveda yolcu, talih ve seyahat seninle olsun.